Herkese selam arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizlerle PlayStation üç aldım. Yeee, ne güzel. Diğer kolda iki, iki kolda tabii ki. Böyle. Diğer kollardan kaybettim ben. Boşver. Arkadaşlar PlayStation üç yani ne olabilir başka cihaz olamaz. Biz bunu iki hafta üç hafta önce aldık. Bir yıldır video gelmiyor.
Aynen.
Bir yıldır değil de bir aydır, bir haftadır video gelmiyor. Ya bunun üzüntüsünü geçirmek için PlayStation üç kutu açılımı yapak dedik. Yani daha iyi bir şey. Videodan iyidir yani. <laughs> Tamam. Hemen kutu açılmaya geçelim. on beş dakikalık bir video olacak. PlayStation dört, PlayStation dört analogumuz, üç analogumuz. Neden üç? Çünkü G T A beş üçte var. Ben de G T A beş oynamak için ve diğer hmm, portal ne diyeyim şey için. Portal iki oynamak için ben bu PlayStation üçü aldım. Portal iki sadece üçte var ve ben Portal iki hayranı fanı olduğum için PlayStation üç. Şimdi kar, kar, kamerayı kardeşime veriyorum telefonumu. Yani telefon değil. Güzel böyle. Hmm, pijama var üstünde boşa. Böyle gördüğünüz gibi analog kontrolcüleri. L bir, R, L iki, R bir tuşları. Ben buna alışamadım. Ben R bir, R iki derdim bunlar eskiden. Hiç almadan önce, sonra içindekilere bakınca what diye de kaldım böyle, oynuyorsunuz, alıyorsunuz, açıyorsunuz. Şu anda açmayacağım çünkü annem kızar. Cezalıyız. Plast çarpım tablosunu unutmuşuz. Çok şaka. Ama unuttum, unuttum o da var. Yediler, yedileri unutmuşum ben. Yani PlayStation ne bekliyorsunuz ki? Gidecek, uçacak, size yemek mi getirecek? O ne lan? Cidden kumanda uçuyor. Bizim kumanda L G. Televizyonumuz burada ve PlayStation'ımız burada ve kendinize bakın. Dur, dur. Kendinize bakın. Kendinize. Bakın kendinize bakın. Tamam. Devam edelim. Yani böyle. Hop. İşte. Şimdi incelemeye başlayabiliriz.
Sony.
İçini açmayacağız tabii ki. Hmm.
Ağzını burnunu kırmayacağız.
Dur lan, bu kırık olan. Öküz olan benim.
Ağzını burnunu kırmayacağız.
Yine hazırımı kırmayacağız. Gördüğünüz gibi orijinal, sahte mahte değil. Ses güzel çıkıyor böyle. Şu PlayStation tuşuna tıklamayacağım şimdi. Tıkladım mı? <laughs> Annem kızar. Açılır mı açılır bir şey olur. Arka tasarımına bakalım. Arka tasarımı pek iç açıcı görünmüyor. Aslında bayağı bir iç açıcı görünüyor. Şu vidalar dışında bayağı bir iç tasarım. Hop. Ben şu an kameraya bakıyorum ya, kendi elimi görmüyorum ben. Böyle gördüğünüz gibi güzel.
Mesela
İyi.
tıklayınca Minecraft'ta ne oluyor biliyor musun?
Ne?
Ayarları geçiyorsun.
E bana ne? Uuu.
Yani yangın yayılmasını engelleyebiliyorsun. T N T patlamasını engelleyebiliyorsun.
Bu da PlayStation orijinal kutusu. Bizim sevdiğimiz kutu. Üstüne boya döktük, ne güzel. Biz biz böyle biriyiz. Üstüne boya dökeriz. PlayStation sulu boya yaparken kardeşimin sulu boyasını üstüne dökeriz.
C D çıkartma tuşu. İçinde bir bellek C D'si var. İçinde toplam yirmi beş oyun var.
Gösterelim.
Aslında gö- gösterelim. Anne! Dur ben. Aa, geri döndük arkadaşlar. İzni aldık anneden. Anne yani ya çocuğuz yani. Ne sanıyoruz ki on bir yaşında. on bir yaşında ergenliğe girdik.
Açık mı? Göstererek mi C D'yi?
Yo oğlum, bütün oyunlar giden unuttun mu? Bizim internete alışmadı daha bu. Bir, bir yıl kalması gerek bizim internet. Nasıl bir yıl değil lan, bir ay. Allah Allah Allah. Ah işte açıldı. Kardeşime kamerayı vereceğim ben burada. Burada ka- kamerayı kardeşime vereceğim. Güzel bir şekilde tutmasını isteyeceğim. Böyle güzel bir ayarla tut. Onu koyayım. Benim, benim, bana geçer benim. P S düğmesine basın. Tamam, doğru fikir. Ben de aynı fikirdeyim. PlayStation logosunu hayatımda hiç yapamadım vallahi. <laughs> Yapamıyorum da. FIFA on üç. İçindeki C D FIFA on üç. FIFA on üç neden? Çünkü FIFA on üçün bir belleği vardır. FIFA on üçün belleği olduğu için gördüğünüz gibi pe- pencere, perde, perdemiz yani. Anladınız mı? Anlamadım. Boşver. Ben perdeyi niye çekiyorum lan? Evi çekiyor bu, evi, evi, evi çekiyor. Lego Marvel var. Ee, toplam oyun nerede gözüküyor? Benim yirmi beş oyun var, bakalım. Heh, bak şurada off yirmi beş on üçüncü oyundayız. Şöyle şurada gözüküyor. Parmağımı görün. Dur lan. Bir şey mi yaptım?
Dur bir dakika bir dakika.
Ee, nerede o? Sen bir ne? Heh. Nerede o? Ee, nerede? Heh, burada. Of yirmi beş oyun var gördüğünüz gibi. Bu oyunlar watch. Dur, dur, dur lan, oyunu göstereyim. Heh. Dur oğlum bir ya, dur lan.
Tamam.
Güzel bir şekilde görün. Heh. Lego Marvel. Lego Marvel Grand Theft Auto beş. Bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum. God of War Türkçe olan. FIFA iki bin on altı, Far Cry dört, C R, bu oyunun nasıl okunduğunu bilmiyorum. Call of Duty Advanced Warfare, bu oyunun nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Bulur.
Bu oyunu da bilmiyorum. Assassin's Creed, bu oyun ne lan? Hiç bilmiyorum. Ee, bu oyunu da bilmiyorum. FIFA iki bin on üç belli olan en özel oyun zaten. Ee, Sniper Elite diye bir oyun var. PES iki bin on altı, PES iki bin on üç, P D iki var. Need Speed God var, Mortal Kombat var. Mortal Kombat dokuz. Minecraft var. Metal Gear Solid beş Ground Zeroes var. Ee, ne, bu oyun ne olduğunu bilmiyorum. Watch Dogs var. The Evil, bu oyunu bir kez bile açmadık. Yani ben ana menüsünden korktum. Oyunun ana menüsü korkunç yukarı çıkıp bağırdı. Biz de korkup kapattık oyunu. Değil mi?
Aynen lan, baş sloganından bu.
Yani çıkalım be.
Açılıştan.
Lan oğlum ne tutmazsın lan? Sen tutsana, elim acıdı. Bir elimle şunu tutuyorum, bir elimle onu tutuyorum. Evi de çektik sizinle. Evde ne güzel çektik vallahi. Biz bunu çok net görüyoruz şu anda telefon olduğu için.
Aynen.
Telefonun olduğu için çok güzel göremiyorsunuz siz.
Aynen.
Hadi bakalım. Devam edeceğiz.
Yapıyorum. Benim bana bak. Kardeş. Nasıl çıkıyor? <laughs> İyi çıkmış bir bari. Şey şöyle. Böyle ana menüsü var. Adlarımızı bu şimdi anlatacağım. Adlarınızı ayarlardan böyle kullanıcı bir kullanıcı iki diye çıkıyor. Dört kullanıcıya kadar çıkabiliyor. Şu anda bak birinci kullanıcı. Dört kullanıcıya kadar çıkabiliyor.
Görmediler, görmediler.
Dört kullanıcıya kadar çıkabiliyor şöyle. Dört kullanıcıya kadar. Bir, iki, üç, dört.
Bir.
<clears throat> Dört kullanıcıya kadar çıkabiliyor. Gel.
İkinci şu anda benim.
Dur. Dur lan.
Çünkü daha kolum açık değil.
Dur lan.
İkinci ben değilim.
Benim adım Muhammed Emin. Bu mavi olan. Bu da Enes. Bunları bir değiştirelim isterseniz. Bak böyle diyorsun. Ay imdat. Üçgen diyorsunuz. Burada üçgen. Sonra